Herkese merhaba. Bugün size çok merak ettiğiniz ve uzun zamandır bana da videosunu çekmem için talepte bulunduğunuz e, saç dalgamı nasıl yaptığımızı anlatacağım. E, bu konuda bana Engin yardımcı olacak. E, çünkü o e, çok ince bir fırçayla çok güzel bir dalga yapmamı sağlıyor. Benim o meşhur dalgalarımı aslında o yapıyor. E, bugün size bunu göstereceğiz. Bakalım neler olacak. Evet, normalde benim saçımın bu dalgasını maşayla yaptığımı zannedenler var. Ama maşayla yapmıyoruz. Normal şu gördüğünüz ince fırçayla yapıyoruz. Nasıl yapıldığının taktiğini Engin söyleyecek şimdi. Evet Engin'cim.
Normalde maşayla yapmıyoruz e, saç dalgalarımızı. E, fırçayla yapıyoruz. Fırça yaparken e, fönümüzü çektikten sonra elimizle netleştiriyoruz ki daha net ve güzel bir görünüm çıksın, dolgun bir görünüm çıksın.
Bu arada saçla ilgili sorularınız gelmeye devam ediyor. Mercan Gizem bir isimli kullanıcı sormuş. Saçınızdaki bu doğal dalgaları nasıl yapıyorsunuz? Lütfen cevap verin demiş. Bu video eminim bu sorularınıza güzel bir cevap olacaktır. Şimdi yapmaya devam ediyoruz dalgamı. Ama en son tabii ki şu anda mesela maşayla yapılmış gibi gözüküyor. Ama en son tekrar tarakla açacağız ve daha da doğal gözükecek. Şimdi devam ediyoruz. Son halini göstereceğiz. Saça başlamadan önceki hali bu sağda gördüğünüz haliydi. Şimdi ilk katıyla birlikte söylediğimiz fırçayla birazcık dalgayı yaptık. Ama son hali yine bu değil. E, şimdi farkı görmeniz için ikisini bir arada gösteriyoruz. Bu ilk hali, bu ilk aşamadaki ikinci hali. Şimdi saçta son aşamaya geldik. E, demin gösterdiğimiz gibi hem solda yapılmamış hem sağda yapılmış tarafını gösterdik. Şimdi tüm saçın e, bitmiş halini görüyoruz. Ama bir son e, aşamamız daha var. Bu fırçayla da kendiniz fön makinenizle evde bunu deneyebilirsiniz. Ee, biz sadece bunun maşayla yapılmadığını, kalın fırçayla da yapılmadığını, daha ince bir fırçayla bu dalgaya sahip olabileceğinizi gösterdik. Ama ufak, çok son aşamada e, bir iki tüyomuz daha olacak. Onları da şimdi göstereceğiz size.
Çok merak ettiğiniz dalgalarımın son hali bu. Ee, bu arada kanalıma abone olun ve merak ettiğiniz soruları da sorun. Belki onlarla ilgili de yine burada güzel videolar görürsünüz. Tekrar görüşmek dileğiyle.